Herke, herkese iyi akşamlar. Bir on dört Şubat gecesinden hepinize selam. Ee, bu akşam e, benim ve bütünün hayrına evet hayır kartı açılımı yapmak istiyorum. bir, iki, üç kart açılımı. Niyetinizi tutun, dileğinizi tutun. Birinci kart hayır. Daha fazla ilerlememiz için net bir sınır çizilmiş diyor. İkinci kart belki. Muhakeme gerekli. Vizyonunuz ancak kalbinizin içine bakabildiğinizde netleşecek. Dışa bakan rüya görür, içe bakan uyanır. Üçüncü kart seçenler belki. Muhakeme gerekli. Bunlar aynı dilekler. Ne düşündünüz, ne içinizden